Ümraniye Otoyoluk Parçası MYDPAR ülkemize bir buçuk tonluk yük asansörümüz hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Evet Nurettin.
Evet, MyPart Otomotiv'e hayırlı olsun. Bir buçuk tonluk yük lifti emniyetli ve güvenli bir şekilde taşımaya devam ediyoruz.
Evet.
Beyefendi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Memnun kaldınız mı
MYDPAR'ı
Çok memnun kaldım.
hizmetimizden?
Çok memnun kaldık abi.
Beyefendi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
MYDPAR'ı çok büyük büyükten kurtaran Nurettin Bey çok teşekkürler.
Saygılarımı sunuyorum.
Varsa iyi birisi o da bizden birisi.
Eyvallah abi.
Yük asansörümüz tamamdır.